Merhaba arkadaşlar, ben Mine Merve Şefoğlu. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünde öğrenciyim. Size bugün Gömülü Sistemler dersinde olan bir ödevimi sunacağım. Numaram 2017 1230 35 1. öğretim. Birinci hafta ödevimiz Arduino kullanarak 5 LED'i 3 buton yardımı ile 3 farklı şekilde Tinkercad uygulaması aracılığıyla yakmak. Amacımız yazılım ile donanımı harekete geçirebilme ve kontrol yeteneği kazandırma. Ödev tanımımsa şu şekilde. Birinci butona bastığımız zaman birinci led yanacak, sönecek ve sonra bir ve ikinci led yanacak. Onlar da sönecek ve bu şekilde beşinci led'e kadar devam edecek. İkinci butona bastığımız zaman ise birinci butonun tam tersi olacak. Yani 5. led'den yanmaya başlayacak. 5. led, 5, 4, 5, 4, 3 şeklinde. Aralarda sönecek tabii ki. Üçüncü butona bastığımızda ise 10 kere bütün ledlerimiz yanıp sönecek. Yanacak, sönecek. Sonrasında malzemelerimize geçiyorum. Malzemelerimizde 5 adet ledimiz var. 8 adet direncimiz var. 3 adet butonumuz, 1 adet Arduino Uno'muz, 1 adet breadboard ve yeterince jumper kablomuz. Şimdi kullanacağımız malzemeleri tanıyalım. LED'imiz Türkçe anlamı ışık yayan diyot. LED bir diyottur. Bildiğimiz üzere diyot akımın yalnızca bir yönden geçmesini sağlayan iki bacaklı yarı iletken bir devre elemanıdır. Sonrasında direnç, yani ledlerimizi koruyan, akımdan koruyan direncimize geçiyorum. Elektrik devrelerinde direnç bir iletken üzerinden geçen elektrik akımının karşılaştığı zorlanmadır. Mekanik sistemlerdeki sürtünmeye benzer özellikler gösterir. Direncin birimi ohm'dur. Denklemlerde R harfi ile gösterilir. Elektronik devrelerde direncin sembolü iki farklı şekilde gösterilir. Bunu da aşağıda görebiliyorsunuz. Sonrasında butona, yani bunları kontrol ettiğimiz elemana geçiyoruz. Buton iterek üzerine basıldığında makine veya yazılımlardaki bir sürecin başlamasını ve kontrolünü sağlayan basit bir geçiş mekanizmasıdır. Bunları tanıdıktan sonra size şimdi projemi tanıtacağım. Evet, Tinkercad'e girdik, görüyorsunuz. Önce simülasyonu göstermek istiyorum. Birinci butona bastığımız zaman baştan başlayarak birinci, ikinci ile birinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci bu şekilde yanacak ve en sonunda sönecek. İkinci butona bastığımız zamansa tersten olarak 1, 5, 4, 3, 2, 1 şeklinde yanacak. Ve en son butonumuza bastığında ise hepsi aynı anda yanıp sönecek. Bu şekilde.
Simülasyonu şimdi durduruyorum ve daha demin atladığım bir yere geliyorum. Şöyle bir şey, topraklama yapmamız gerekiyor bizim bu breadboard'umuzdaki direnci ve ledleri koruyabilmek için. Onu da Arduino Uno'dan GND bu şeyinden geliyorum ve eksi tarafına getiriyorum. Bu tarafta da aynı işlemi görebilmesi için eksiler arasında bir köprü kurmuş oluyorum bu jumper kablosuyla. Sonrasında pozitif gücü de almam gerekiyor benim. O yüzden de 5 voltluk bir gücü alıyorum ve pozitif tarafıma aldım buraya. Tabii bunu butonlarıma taşımam gerekiyor ki taşıdım bu şekilde. Yeşil kablolarda gördüğünüz üzere. Sonrasında ledlerimi de bu arada aynı topraklamayla eksi kablolarımla şey yapıyorum, dengeliyorum. Sonra direncimin diğer kutbuna, yani artı olacak yerine enerjilerimi getiriyorum. Bu ledin 3 numaradan alacak. Bu 4, bu 5, bu 6 ve bu da 7. Yani 3 ile 7 arasında benim ledlerim. Tabii butonlar için de aynı şey gerekiyor. Çünkü bizim bir output'umuz olacak. Yani butona bastığımız zaman çıkan bilgi buraya gidecek. Burada işlenecek ve ledlere gönderileceği için ledli butona da 11, 12 ve 13 numaralı butonları koydum. Pinleri koydum. Evet. Şimdi size kodumu tanıtacağım. Koda geçtiğimiz zaman. İlk önce ben butonlara şeyleri tanımladım. Butonların numaralarını, giriş pinlerini tanımladım. Bunları int olarak, yani bir değer olarak atadım. Birinci buton 13 numara. İkinci butonum 12'ye. Üçüncü butonum da 11'e atadım. Sonra ledlerimi bu şekilde yaptım. Çünkü uzun sürüyordu diğer şekilde. Yani diğer şekilde tek tek açıklaması çok uzun sürüyor. 5 tane ledim var. Dizi tanımladım. 3, 4, 5, 6 ve 7. 3, 4, 5, 6, 7 buradan. Sonra burada değer atamalarım, burada şeylerim var, değişkenlerim var. Çok fazla değişken kullandım biliyorum ama. Sonra burada input ve output'ları tanımlıyorum. Demiştim hani buradan bilgiyi alacak ve işleyecek falan diye. Setup kısmında bunu yapıyoruz. Pin mode buton 1'de input'umuz. Yani buton 1'ler input. Bilgiye buradan ilerliyoruz. Giriş buradan. Bilgi girişi buradan oluyor. Buton 1 input. Buton 2 input. Buton 3 input. Sonrasında ledlerimi gireceğim böyle ama bu sefer output şeklinde yapmam gerekiyor.
Bunu da bir döngüyle yaptım. Tek tek yazmak istemedim. LED 1, LED 2, LED 3 diye uzun oluyordu. Aşağıda da sıkıntı oluyordu. Sonrasında burada programımda devamlı tekrar edecek kısma geliyorum. Burada baktığımda bir if döngüsüyle butonumun basılı olup olmadığını kontrol ediyorum. Eğer basılıysa high değerini veriyorum. Yani high'sa eğer bu işlemi aşağıya geçiyor. İ'yi sıfırdan başlatıyorum. While i küçük eşittir 5. Çünkü 5'ten ledlerimin sayısı bu işte. Sonrasında J'yi ilerletmem gerekiyor. Çünkü J ile i'yi karşılaştıracağım. Çünkü her döngüde yanması gerekiyor. Yani bir lamba 5 kere yanması gerekiyor. Bunu da döngüyle sağlıyorum. J plus plus i'ye kadar gidene kadar LED J'lerim high yanacak. High komutunu gördük. 500 saniye yanık şekilde duracak. Sonrasında yine aynı döngüyle burada devam edeceğim. LED J low şeklinde. Burada da sönecek ve 500 saniye boyunca, 500 milisaniye boyunca sönük duracak. Tabi bu işlemi de i plus plus yapmam gerekiyor. Çünkü i'yi arttırmazsam aynı LED'i yakıp söndürürüm. Sonra eğer bu if bloğundaki kod gerçekleşmezse aşağıya geçiyorum. Yani buton 1'e basılmadıysa buton 2 basılı mı diye kontrol ediyorum. Eğer basılıysa, yani high'sa aşağıdaki işlemi yine yapıyorum. Bu sefer tersten yapmamız gerekiyordu biliyorsunuz. O yüzden 5'ten, yani 5'ten başlaması gerektiği için 6'dan küçüktür yapıyorum i'mi. Burada J'yi yine çoğaltıyorum. For döngüsüyle i eşit değildir. Çünkü burada çok sorun yaşadığım için bu şekilde yapmak istedim. I eşit değildir 3. Digital write 5 eksi j high yanıyor. Çünkü şöyle bir şey, 4'ün birinci ile ikinci de yanarken sıkıntı yaşıyordum. Bu yüzden ben de bunu ayrı bir else bloğunda halletmek istedim. Ayrı ayrı yaktırdım. High şeklinde. Sonra 500 milisaniye boyunca yanık tuttu. For, sonra tekrar low biliyorsunuz. Söndürdüm. 500 milisaniye boyunca tekrar bekledim ve i'yi arttırdım. Her seferinde yaptığım gibi. En son olarak eğer ikinci butona da basılı değilsem else if bloğuyla üçüncü buton basılı mı diye kontrol ediyorum. Bakıyorum for int t. Burada da 10 kere yakıp söndürmem gerektiği için burada da bir for'la döngü yaptım ve 10'a kadar arttırdım bu sayıyı. Yani 10 kere tekrarlayacak bu for'u. 10 kere dönüp duracak bu şeyin içinde. 10'a tamamlandığı zaman da programın, projenin dışına çıkacak. Bakıyorum t eşittir 0, 10'a kadar t plus plus, yani arttırdım. Sonra bakıyorum i eşittir 4. Çünkü sıfırıncı değerden başlıyor. İndisten başlıyor dizimiz. Sıfırdan 4'e kadar i'lerimi arttıracağım ve ben o i'leri, yani led i'yi yakacağım.
Sonrasında 500 milisaniye boyunca yanık duracağım ve aynı işlemi söndürmek için de kullanacağım. 500 milisaniyede sönük duracağım ve yine başa döneceğim. 10 kere bunu tekrarlayacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel olmuştur. Bayağı beni uğraştırdı ama güzel bir sonla karşılaştık. Görüşürüz.